Mülakatı konuşalım. Eğitimli, eğitimcilerin yaşadıklarını da konuşarak elbette ama Türkiye'nin başat gündemi bu gelen e, yaşanmışlıklar, tanıklıklar. Bu meseleyi konuşmaya başlayalım efendim. Eğitim Sen M Y K üyesi Sinan Muşlu bizlerle birlikte. E, Sayın Muşlu hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ediyorum. Okuduğumuz örnekler neyi resmediyor Sayın Muşlu, neyi anlatıyor bizlere, neyi haykırıyor?
Aslında e, emeğin gasp edildiğini, umudun gasp edildiğini anlatıyor bütün bu çığlıklar. Hangi emek gasp ediliyor? E, bu gençlerimizi bin bir emekle okutan ailelerin emekleri gasp ediliyor. E, bu gençlerimizin e, okullarda vermiş oldukları, fakültelerinde vermiş oldukları emekleri gasp ediliyor. E, çalışırken okuyan, okurken okuyarak çalışan öğrencilerimizin e, o gece gündüz e, gösterdikleri çaba, emek gasp ediliyor. Sadece bu sınavlardaki e, başarı gaspından daha köklü, daha derin bir gasp var. Ama en kötüsü de şu, bu gençlerimizin emeğinin yanı sıra bu ülkeye olan umutları gasp ediliyor. Yani bu çığlığın bu kadar yükselmesinin en önemli sebeplerinden birisi bu. Gençlerimiz bu ülkede umudunu yitirmeye başlıyor. Yani siz bir sınava giriyorsunuz, kendi alanınızda birinci oluyorsunuz, doksanın üzerinde, doksan birlerde, doksan beşlerde puan alıyorsunuz. Ama sözlü sınav adı altında yürütülen, mülakat denilen ama baştan aşağıya bir torpil sistemi olan bu sistem sonucunda elli puanla, elli bir puanla vicdansız bir şekilde e, atama hakkınızı yitiriyorsunuz. Şimdi böyle bir haksızlığa e, tahammül etmek mümkün değil. Yani e, bu insanların onlarca yıllık emeğin toplamı olan e, bu sonuçları böylesine bir mülakat adı altında nesnel olmayan sorularla, nesnel olmayan ölçme değerlendirme biçimleriyle, denetime açık olmayan, kapalı, aleni olmayan, şeffaf olmayan görüşmelerle onlarca yıllık emeği iki dakikalık bir görüşmeyle yok ediyorsunuz. Buna hiçbir vicdan sahibi insan sessiz kalamaz. Bu insanlarımızın teknolojinin de gelişimiyle ortaya çıkarmış oldukları bu çığlık evet daha fazla duyulur oldu. Ama bu yeni bir durum da değil. iki bin on altı yirmi Temmuz'da ilan edilen OHAL'le birlikte biliyorsunuz yayınlanan kanun hükmünde kararnameyle artık milli eğitim alanında sözleşmeli öğretmen atamaları başladı.
Doğru.
Ve bu arkadaşlarımız mülakata tabi tutulmaya başlandılar. Bu mülakatlarda ne soruluyor Allah aşkına? Bilen var mıdır?
Hangi ortamlarda hazırlanıyor bu sorular? Yoksa çok keyfi bir şekilde sohbet edercesine bazı ideolojik eğilimlerle kadrolaşmaya, torpile dayalı, insanları elemeye dayalı sorularla mı yaklaşılıyor? Açıktır ki sorulan sorular görüşmelerde nesnel değildir, özneldir. Ölçme ve değerlendirmenin kendisi güvenilir değildir. Kayıt altında değildir, şeffaf değildir, yargı denetimine açık değildir. Şimdi böyle bir süreç içerisinde bu kadar emeği bu kadar rahatlıkla hiç edenler vicdansızdırlar. Kelimenin tek e, biçimiyle yapılan bir vicdansızlık işidir. Buna bir an önce bu uygulamalara dur denilmelidir ve bu arkadaşlarımız, bu arkadaşlarımız mutlaka yargısal alanda hak arayışı içerisine girmelidirler. Bu mülakatlara itiraz etmelidirler. Aldıkları yanıtlar üzerinden dava açmalıdırlar. Bu dava açma süreci içerisinde herkes bu gençlere kol kanat germelidir. Danışmanlık hizmeti vermelidir. Dayanışma içerisinde olmalıdır. Bu süreçlerde sendikamızdan hukuksal danışmanlık katkısı görmek isteyen arkadaşlarımız olursa sendikamız buna açıktır. Hukuksal danışmanlık göstermeye açıktır. Ama bir sendikanın gücü yet- yetmeyebilir buna. Birçok demokratik kitle örgütü, muhalif partiler, hukuk büroları bu arkadaşlarımıza sahip çıkmalıdırlar. Bu gençlerimizi yitiriyoruz. Bu gençlerimizin ülkeye olan umudu kayboluyor. Bu çığlıkları iyi anlamak gerekir. Bu çığlıkları iyi duymak gerekir. Ekonomik krizin geldiği bu düzeyde, işsizliğin geldiği bu düzeyde birinci olan insanı hak et, sınav sonuçlarında hak edecek ölçüde puan alan insanları böylesine acımasız bir şekilde elerseniz öfke çığ gibi büyür. Bu, buna bir dur denilmesi gerekiyor. Yapılması gereken şu mülakat denilen sistemi tamamen kadrolaşmaya hizmet ettiğini görerek e, ortadan kaldırmaktır. Sonuçlarıyla birlikte ortadan kaldırmaktır.
Sonuçlarıyla birlikte.
Artık olağanüstü hal şartlarında değiliz. Mülakat yapacaksanız bunu gerçek anlamıyla sözlü sınav anlamında yapacaksanız önceden tutanak altına alınmış nesnel sorularla, nesnel cevaplarla ve kayıt altına alınan, kayıt, kayıt altına alınan e, sınav ortamlarıyla bu işi yapabilirsiniz ancak. Ama bu maalesef ülkemizde biliyorsunuz tamamen torpille dayalı, kadrolaşmaya dayalı, kendi tabanından insanlar içerisinde bile kimin tanıdığı daha fazlaysa onun yararlanabildiği O e, mülakat görüşmecilerine kimler daha iyi ulaşabiliyorsa onların yararlanabildiği e, bir sürece dönüşmüş durumda. K P S S sınavına giren öğretmenlerin ortalama yüzde on beşi atanıyor. Yüzde seksen beşi atanmıyor. Atamaları yapılmıyor. Ülkemiz ataması yapılmamış işsiz öğretmen dolu. Ve bunların büyük çoğunluğu sınav sonuçlarını hak ettiği halde mülakatla emekleri, kendi emekleri, ailelerinin emekleri çiğnenip atılıyor.
Maalesef. Muşlu, çok teşekkür ediyorum.